Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Halilibrahimceyhan ve Sıla Türkoğlu'nun özel görüntüleriyle yeni bir video ile daha yine sizlerle beraberim. Romantik ikilinin romantik görüntülerinden romantik videolarımı sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntüler, yeni paylaşımlar, muhteşem kareler izlemek istiyorsanız kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi unutmayın. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.